Tek bir mekan, tek bir sessizlik. Ama hissettirdikleri sonsuz. Room, küçük odada annenin sessiz direnişi ve umudu. on iki Angry Men, jürideki sessizlikler, her sözden daha gergin. The Father. Sessizlik içinde kaybolan zaman ve hafıza. Buried, tabut içindeki sessizlik. Nefes kesen bir yalnızlık. The Man from Earth, tek bir odada geçen, düşünceyle büyüleyen bir hikaye. Locke, araba içindeki tek bakışlı sahne. Sessiz Caucus. Amour, sessizliğin içinde sevgi ve vedanın çarpıcılığı. yüz yirmi yedi Hours, sessizliğin en gürültülü olduğu kaya yarığı sahnesi. The Guilty, tek bir telefon odasında geçen gerilim dolu sessizlikler. Panic Room. Panik odasında saklanırken gelen sessiz bekleyiş. One Night in Miami. Sessizlikle yüklenen ideolojik gerilimler. The Sunset Limited. Sessizliğin içinde sicinin iki ziyan. Koherence, aynı evde geçen sessiz gerilim, gerçekliği büküyor. En çok hangi sessizlik seni etkiledi? Tek bir mekanda neler yaşanabilir? Bir düşün.